Evet, bu 1939 Erzincan depreminde kırılan fayın batı ucunun güneyinde gene sağ yanal atımlı Tokat'tan Reşadiye'ye doğru uzanan bir fay var.
Tokat'ta akşam saatlerinde meydana gelen deprem korkuttu. AFAD depremin büyüklüğünü 5.6 olarak açıkladı.
Arkadaşlar az önce sallandık. Yani alttan bir 7 saniye falan sürdü yani.
Deprem Samsun, Sivas, Kayseri, Çorum gibi çevre illerde de hissedildi. AFAD yaptığı açıklamada gelişmelerin takip edildiğini ifade etti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da saha taramalarının başladığını aktardı.
Belediye yarın oraya bir şey çaktı, buna yarılmış mı ya?
Sulusaray Belediye Başkanı Davut Kılıç, Buğdaylı köyünde bazı evlerin yıkıldığını belirtti. Tokat dün gece saatlerinde de 4.7 büyüklüğünde depremle sarsılmıştı.
4.6 ya.
Buna hazırlıklı olmak lazım. Bölgenin kötü yapıları az çok etkilenebilir diye bir cevap vermiştim. Aynı şeyi söyleyeceğim. Yani beklenmeyen bir şey değil. Türkiye'nin her yerinde bu türden depremleri sürekli zaten bekliyoruz. Beklemesek de oluyor. Kuzey Anadolu fayının işte 39'da kırılan kısmının yakın güneyinde kırılan kısma uygun bir fay. Zaten 42'de de oradan itibaren batıya doğru devam etti. Gene 7-2, 7-3'lük depremler 42'de 43, 44, onun üzerinde deprem 99'a kadar Erzincan'dan başladı. İşte adalara kadar geldi. Bu ana fay, yani Kuzey Anadolu fayının ana fayın segmentlerinin kırılmasıyla oluşan depremler. Ama bu türden depremler tali faylar. Faya az çok işte bu da öyle Tokat Reşadiye arasında Kuzey Anadolu fayını kesen ama aynı karakterde daha yanal atımlı fay içe doğru işte Niksar Erbaa fayı var. O biraz daha büyüktür. Orada olursa 7 ve üzeri depremler de beklenebilir. Bu bölgelerde bu türden depremler anormal değil. Bizim için sürpriz değil yani.